Bugün size kendi jet motorlu teknenizi nasıl yapacağınızı göstereceğiz. Kulağa heyecan verici gelmiyor mu? Bu deney için ihtiyacınız olanlar: kırmızı gıda boyası, bir huni, biraz renkli duvar sakızı, bir kamış, makas, plastik bir şişe, bir buçuk bardak sirke ve bir yemek kaşığı karbonat. Öncelikle bir yetişkinden şişenin kapağına bir delik açması için yardım alın. Delik içine kamışın sığacağı büyüklükte olmalı. Deliği açtığınızda kamışınızı alın ve ikiye bölün. Sonra kapağın tepesinde açtığınız deliğin içerisinden kamışı dikkatlice geçirin. Duvar sakızının bir kısmını kamışı şişenin kapağına tutturmak için kullanın. Kamış ile şişe kapağı arasından hava geçmesini engelleyecek şekilde yapıştırıcıyı bastırarak yerleştirmeniz çok önemli. Her iki taraftan da sabitlediğinizde gıda boyasını alın ve sirkenin içine birkaç damla damlatın. Gıda boyasını istediğiniz miktarda kullanabilirsiniz ama iyice karıştırdığınızdan emin olun. Yeterince karıştırdığınızda huniyi alın ve onu sirke gıda boyası karışımını dikkatlice şişeye koymak için kullanın. Bunu yaptığınızda artık banyoya gitmeye hazırsınız. Gidin ve küveti su ile sığ bir havuz elde edecek şekilde doldurun. Sonra huninizi şişenin içerisine karbonatı hızlıca boşaltmak için kullanın. Kapağı kapatın ve şişeyi suyun içine bırakın ve işte gidiyor. Şişenin içerisindeki sirke ve karbonat reaksiyona girerek genişleyen ve kamış sayesinde kendini dışarıya iten karbondioksit gazını oluşturuyorlar. Bu şişeyi suyun üzerinde tıpkı jet motoru gibi itiyor. Ve işte böyle kendi evinin banyosunda kendi jet motorlu tekneni böyle yapabilirsin.